Merhaba millet.
Merhaba. Zeynep, iyi misin bir tanem?
Ne oldu ya? Ertan Malı bir şey mi yaptı gene?
Yok. Bu sefer daha da kötü.
Aa, Zeynep'im. Kıyamam ben sana. Ne oldu anlat bakayım hemen. Dinliyorum.
Ben de dinliyorum.
Mete, aşkım, ee, biz kız kıza konuşalım mı bir tanem? Sen dinlemesen olur mu?
Niye ya? Biz arkadaş değil miyiz?
Mete.
Ha, kızsal mevzular yani. Tamam ben hiç almayayım zaten ya. Size hayırlı işler. Şey yapma sakın.
Çatladım meraktan, anlat bakayım.
Fatih beni aldatıyor.
Ne? Fatih?
Sus! Fadik. İstiyorsan çağıralım Mete'yi, hep beraber konuşalım. Bir şey değişmeyecek belli ki.
Tamam tamam. Ne diyorsun kızım sen? Anlat bakayım.
Elimde çok sağlam deliller var.
Sağlam deliller mi var? Nasıl yani?
Biz bayağıdır aynı yatakta yatmıyoruz. Yani aynı yatakta yatıyoruz ama sabah bir uyanıyorum. Fatih yok. Gitmiş koltukta yatmış. Artık istemiyor beni herhalde. Ya sabahları işe gitmemek için alarmını on kere erteleyen adam şimdi koşa koşa işe gidiyor. Nasıl bıktıysa artık benden herhalde. Tabii normal yani, ben de böyle çirkinleşince ne yapsın?
Zeynep! Ne çirkinleşmesi ya? Allah Allah! Böyle şeyler söyleme, konuşma böyle şeyler. Sen hamilesin. Hem de çok güzel bir hamilesin. Bırak şimdi bunları. Şu aldatma meselesine gel.
Onu anlatıyorum zaten sana şu anda Fadik.
Yani sen şimdi hamilesin. O yüzden de Fatih gitti seni aldattı. Bu mu? Hayatta inanmıyorum.
Valla inanmazsan inanma. Ben okudum, araştırdım. Yazıyor internette bütün bunlar. Kadınlar en çok hamilelik dönemlerinde aldatılıyormuş.
Zeynep aşkım, ya sen niye böyle okuduğun her şeye inanıyorsun? Hı? Fatih öyle biri mi?
Artık Fatih nasıl biri hiç bilmiyorum Fadik yani. Ben hamile kaldığımdan beri çok değil, çok.
Yani sen de bunlara tamamsın öyle mi? Sen şimdi hamile olduğun için Fatih de gitti hemen seni orada aldattı. Bunlar da delillerim, bu mu yani? Hayatta inanmıyorum.
Fadik, hamileyim, şişkoyum, çirkinim, hormonlarım tarafından yönetiliyorum. Yetmez mi?
Ne oldu? Ha, bir durup düşündün. Çünkü haklıyım.
Ha, dur bir dakika ya, ne durması? Durmadım ben, düşünüyorum. Ayrıca düşündüğümü düşünmeye devam ediyorum Zeynep. Aynı fikirdeyim. Sen çok güzelsin, çok tatlısın. Hayatımda gördüğüm en tatlı hamilesin sen. Ne yani şimdi sen hamile kaldın diye Fatih gideceksin, aldatacak mı? Hayatta inanmam, gözümle görsem inanmam, duysam inanmam. Hiçbir şekilde olmaz.
Ya ne biliyorsun sen? Ne biliyorsun? Fatih'le göbek bir mi kesildi senin? Allah Allah. Yapmazmış Fatih. A, İnsan değil mi o? Ne bakıyorsun sen de Mete oradan? Dönsene işine. Aman of.
Aşkım nereye?
Gidiyorum ben ya. Zaten buraya gelen de kabahat. Fatih'in gönüllü avukatları yapmazmış, etmezmiş. Zeynep her şeyi kafasına uyduruyor çünkü zaten, değil mi?
Ya aşkım dur bir dakika.
Yok bir dakika. Bir daha da buraya gelmem.
Yani kız haklı. Fatih yapabilir bence.